Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten hiçbirimizi ayırmasın. Çok şükür bu halimize. Diyelim, ne yapalım? Yemeğimizi yedik, trit yaptık bugün. Videosunu attım hemen. Ondan sonra akşam oldu, bulaşıklarımı yıkadım. Ondan sonra daha yemekten sonra bir de hemen kaldırdım bulaşıkları, buraya bıraktım. Şeye gittim. Çarşıya gittim. Kek kalıbı almaya getirdim. Onu da gösterdim size, biliyorsunuz. Onu da atacağım size. Şöyle aldık kalıbımızı. Hemen yağladım, hazırladım. Hemen ilk defa sizden kek yapacağız. Ben sizsiz kek yapar mıyım? Yapmam. <laughs> Canımsınız benim. Ondan sonra neyli kek yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi göreceğiz. Ondan sonra hemen gittim, aldım geldim kek şeyimi. Yakın zaten, çarşının göbeğinde oturuyorum. Her şey elimin altında. Çok şükür. Allah sağlık, sıhhat versin. Her şey olur gider. Çok şükür. Evimizden de memnunuz. Onu soruyorlar arkadaşlar, memnun musun diye. Çok memnunum evimden. Ama daha bulaşık makinem şeyim yerleri değiştiği için yeniden bir şeyler döşenip öyle yapılacak. Onları taktırmadık. Burası şey yeri, söyleyiver, şurası buzdolap yeri ya, oraya biz bulaşık makinesini koyduk. Aslında bulaşık makinesi dışarı konmuş. Burada yer yok. Bulaşık makinesi yeri yok. Biz oraya bulaşık makinesini koyacağız. Buzdolap çünkü sığmadı. Sığmadı. Çamaşır makinesini bulaşık makinesini şu buzdolabı koyduğum yere koymuşlar. Ondan sonra biz buzdolabını oraya koyduk. Bulaşık makinemi buraya koydum. Çamaşır makinemi banyoya koydum. Bunlara yeniden ek kablo yap, bir şeyler yapılıyor ya, işte takılıyor ya. Onlar yapılacak. Ondan sonra ondan bir iki gün sonra onlar da bitecek. Bir de doğalgazım açılacak. Tamam. Başka bir eksiğimiz kalmadı. Çok şükür, sormuş arkadaşlar, sağ olsunlar. Beni de düşünüyorlar ya. Hepiniz cansınız ya. Vallahi billahi. İyi ki bu YouTube'a girmişim ben be. Ondan sonra şimdi Nevin ablanın canlısındadım. 5 dakika çıktım. Hem kekimi size göstereyim dedim. Bir 10-15 dakikalık bir video çıkarayım dedim size dedim. Ondan sonra kekimi dedim beraber yapalım dedim. Ama ha, öbürkü telefonumda canlı izleniyor şu anda. Canlı duruyor yani, orada devam ediyor. Dedim ki çatıya çıkıyorum, hemen geleceğim dedim. Söyledim Nevin ablaya da. Ya ondan sonra tabii ki oradan da izlemesini yapayım. Oradan desteğini veriyorum yani ona. Şu anda öbürkü odada telefonumu bıraktım şarjda çünkü. Oradan izlenme oluyor. Çatıdayım yani şu anda. Ben çatıdayım. Sıkı tutayım. Düşme diyor Nevin abla. Düşme der bana şimdi. Düşmüyorum Nevin abla. Ben bayağı çatıdayım valla. Hemen geleceğim. Bak kekimi çırptım mı geleceğim şimdi. <laughs> Size kek getireceğim gı. Canlıdaki bütün arkadaşlarıma kek ikram edeceğim. Çayla kek. Hadi bakalım neyle yapıyoruz kekimizi? Şöyle yedireyim ben sizi. Unumuzu şuraya hazırladım. Bunu ben yarın şey alacağım. Kova alacağım ya da kavanoz alacağım. Cam kavanoz şurada yerim var. Oraya koyacağım onları. Unumu onun içine koyacağım. Oraya ondan koydum. 2 tane limon çıkardım arkadaşlar.
Sütümü çıkardım şöyle. Ondan sonra bir bardak süt, yarım bardağı geçik yağ koydum. Ondan sonra şekerimi koydum şöyle. Ondan sonra bir de yoğurt koydum bir bardak. 3 tane de yumurta. Bak yumurtalarımızı hemen döktüm. Ondan sonra şuradan yumurtayı da kırdım. Ay, kabuğunu da içine attım. Alırım ki. Kabuk değil mi o? Ha, kabuk. Kabuğu gitti. Yıkadım ama da bak ay, arkadaşlar yumurtaları yıkadım. Bunu iyi bilin. Şimdi şekerimizi de koyuyoruz. Heh. Şekerimi de koydum ama yarım bir bardağı doldurmadım. Vallahi azıcık koyayım bundan bari. Bir bardağı doldurayım ben. Heh. Şöyle bir bardak dolmuş oldu şimdi. Neyse. Bir bardak da şeker olmuş oldu. Hadi bakalım Hatice, çırp bakalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Hadi bakalım. Bismillah. Kafanız ağrımasın ben. Şimdi arkadaşlar yoğurdumu koyuyorum. Çırptım yumurtamla şekerimi, sütümü koydum. Yağımı koydum. Neyi unuttuk? Kabartma tozunu unuttun Hatice. Kız. Nereye koyduk onları kız? He, burada, burada mı da değil. Burada, burada. Kabartma tozunu unuttuk ya. Burada da değil. Bu an nereye koydum ben onları? Ha, bunu. Değil mi Yelda? Heh, buldum. Kabartma tozumu aldım bir tane. Bir de yarım koysam iyi olacak. Şeker vanilin alayım bir tane. Bir tane vanilin koyayım yeter. Şöyle vanilimi de koydum. Ondan sonra kabartma tozumu da koyuyorum. Malzeme birazcık fazla gibi de şey koyacağım, yarım koyacağım ötekinde. Heh. Tamam. Çöpleri kaldır Hatice. Şimdi tamam. Şimdi hemen unumuzu da koyalım. 1, 2, bir 3 fincan unumuzu koydum önce. Üstünden birazcık aldım. Bunu şimdi üstünü çikolatalı yapacağım. Ha, şimdi ne yapıyoruz? Rende yapıyoruz. Şu limonumuzu Limon kokulu olsun dedim. Tamam. Bir şundan koyayım. Azıcık da limon sıkacağım ama bıçak. Bıçak, bıçak, bıçak. İki damla da limon sıktık içine. Şimdi bunu da karıştırıyorum şöyle. Tamam arkadaşlar. Bunun çırpma işi bitti. Şimdi şöyle koyayım ben bunu. Ay dur. Ay batıracağım şimdi. Hah. Şöyle koy Hatice ya. Dur bakalım. Önce ben sizi şöyle alayım masamın üstüne. Allah'tan masam çok genişti. Şimdi kek tencerem de burada. Bir de kaşık alayım. Çok güzel oldu ama inşallah güzel olur. İlk beraber denedik bunda. Benim kek kalıbım değişikti arkadaşlar. Güzel, yani güzel yapıyordu ama bunlar gibi kabarmıyor bence o. Kabarıyor da şey yapıyor böyle. Ya kolaylık bu daha şey, hep ben görüyorum bu daha şey oluyor diyerekten hiç daha almadım ben, denemedim yani. Anlayacağınız.
Tamam. Şimdi buna ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradan bu kalan şeyimizi ayırdığımızı koyacağız. Koyuyorum şimdi bak. Sizi şöyle yanıma alayım. Daha detaylı göreceğiniz o zaman. Şu tabağı ayırdık ya. Onu aldım bak şimdi. Ha. Hiç zebil etmeyi sevmem. Zebil etmeyeceğim çünkü. Şimdi buna azıcık süt koyuyorum. Tamam. Bir de ne koyuyorum? Çoka krem koyuyorum hemen azıcık. Tamam. Ya çikolatalı yapabilirsiniz. Küçük o çikolata kırıntıları var ya arkadaşlar, öyle yapabilirsiniz. Ellerim temiz arkadaşlar, sakın yanlış anlamayın. Heh, kalmasın kaşıkta diyerekten ondan sıyırdım yani, anlayın. Limonlu, portakallı, kış geldim, ben portakallı çok severim. Portakallı yaparız. Beraberce yaparız yani. Hatice, ellerini silsene kız. Islak ıslak elleme ceyranlı şeyleri diyorsunuz. Azıcık şeyi sütü fazla geldi. Bunu atıverdim içine. Şimdi oldu. Tamam. Şimdi bu yıkanacak. Şuraya koyuyorum. Sizi ben yine böyle alıyorum. Arkadaşlar, hemen üstüne onu da ilave ediyorum.
Şimdi yarısı böyle şeyli olacak bunun. Yarısı kakaolu olacak. Ama çok güzel olacak. Ben tahmin ediyorum. Güzel olacak. Daha burada kendinden güzel. Hadi bakalım. Şöyle birazcık vuruyoruz, havasını alıyoruz. Tamam. Şimdi siz bu tarafa dönün, benden tarafa, benden tarafa dönün. <laughs> Fırınıma gide. Ay. Hatice bizi çevirme, kamerayı çevir. Hatice, Hatice. Yine yanlış koymuşuk. Şimdi tepsilerimi çıkarayım. Ama bunun teli vardı. O tel nereye gitti onu bilmiyorum. Teli yok bunun. Nasıl yapacağız şimdi? Tepsinin içine koyacağım ben bunu. Ne yapayım arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Olsun, böyle pişer. İstersen alta da koyabilirim ama olmaz. Buraya kadar koyayım. Tamam, şimdi bu kaçlamış. Onu bir ayarlayayım ben. Dur sizi de. Arkadaşlar 45 dakikaya ayarladım fırınımı. Küçük fırınım benim, bu minim fırınım ama ayarlı şeyli, yani güzel, yani çok güzel de pişiriyor. Şimdi fırınıma kekimi koydum. 30 35 dakika, 40 dakikaya, 35 dakikaya ayarladım yani. Ondan sonra dur bakalım, 35 dakikaya ayarladım ben bunu ama şöyle yapayım ben yine. Hah. 30 35 burası. Ha, tamam, şimdi oldu 30 dakika, yarım saate yani ayarladım. Dönecek, gelecek şimdi burada, bu bitecek herhalde. Tamam arkadaşlar, fırınımızı da ayarladım, çayımı da demledim misler gibi bak. Hatice ne yaptın de. Aha, çayımı da demledim mis gibi. Oy mis gibi mis gibi vallahi. Aha. Dumanı ağzında.
Vallahi çayım kaynıyor vızır vızır burada. Ondan sonra şimdi kekimiz çıktı mı beraber keseceğiz arkadaşlar. Nasıl olduğunu beraber göreceğiz inşallah. Hadi ben şimdi Nevin ablanın canlısına gidiyorum. Birazdan kek pişince buluşuruz. Hadi bakalım canlarım benim. Nevin abla bekliyor beni. Gideyim ben bakalım. Ayıp olur şimdi canım. <laughs> Destek olayım biraz. Değil mi? Tabii ki. Hadi görüşürüz. Destek olmayı, yardımcı olmayı çok seviyorum ben. Eşime, dostuma, arkadaşlarıma yardımcı olmayı çok seviyorum. Keşke ben böyle çok milyarder olsam, cimri mi olurdum acaba o zaman? He? Yo, benim gönlüm şey ya, geniş. Gönlüm zengin benim. Vallahi billahi her konuda böyle ben küçücük şeylerle mutlu olan insanım. He vallahi billahi. Görüşürüz arkadaşlar birazdan. Hadi bakalım. Arkadaşlar kekim pişti. Kalıptan çıkardım. Bak hiç yapışmadı. Vallahi hiç yapışmadı. Sana yağı sürdüm çünkü. Tereyağı da sürebilirsiniz. Çok güzel de kabardı şu şekilde. Hemen çocukların tabaklarını verdim. Bir tane meyve suyu yanlarına şey koydum. Fantamız vardı. Fanta koydum onlara. Kendime de çay dolduruyorum şimdi. Çok da güzel kabardı. Şöyle bak keseyim bir tanesini. Şöyle bak şu şekilde kabardı arkadaşlar. Kestim bardak şeklinde. Yani modeli böyle. Şu şekilde bak bardak gibi aynı şöyle kesiyorsun buralardan. Ama fosur fosur oldu arkadaşlar bak. Bak. Vallahi havaya fosur fosur oldu. Yarısı kakaolu oldu, yarısı limonlu olmuş oldu. Böyle yani arkadaşlar. Daha ne olsun, şükürler olsun, afiyet olsun canlarıma. Seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Daha ne olsun, yine yaparız. Şimdi bir dahakine şeyli yaparız. Ne onun adı, çikolatalı yaparız. Ondan sonra muzlu yaparız. Yani her şekilde ıslak kek yaparız. Her şekilde de düzünü alacağım onun böyle. Her şekilde yaparız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, benimle kalın. Hadi bakalım.